Şöyle yakından biraz gösterelim.
beş sargı.
Tabii X kırk beş var. İşte şurada ne diyor? Air sensör mü diyor? Makine yatağı air sensör. Evet, Daiwa'nın Moonlight kamış, Daiwa'nın Moonlight kamışları geldi arkadaşlar. Moonlight Ultra Light'lar ve Light Spin'ler. Evet, top sende, aç bakalım.
Ben bunu seçtim.
üç yirmiden başlayalım önce. Kamışlar inanılmaz methediliyordu. Japonya'da falan da çok kullanılıyor. İlk kez geldi bu seriler distribütör üzerinden bizim mağazamıza ve biz de şimdi ilk kez kutuyu kargodan çıkardık. Kutuyu açacağız ve elimize ilk kez alacağız. Direkt yorumları da yapacağız size. Bu açtığımız hangisi Akın?
Bu seksen üç olan
Yani üç yirmisi. iki elli bir boyunda üç yirmi atarı var. Güzel. Buna Mebaru yazmışlar üstüne. Şöyle görünüyordur inşallah. Klasik Lateo'ların olduğu gibi bir kutuyla geliyor. seksen üç M H T diye geçiyor. Aç abi, bir değdirelim ucuna. Evet evet, şık.
çok şık bir kamış abi.
İçinden güzel bir tane kılıf, bez kılıf çıkıyor. Ayrıca iki elli bir üç yirmi.
Gerçekten çok güzel.
Hakikaten. Yani böyle teknik özelliklerini vesaireleri çok böyle ayrıca bir video çekeriz. Bu şimdi biraz kutu açılışı gibi olsun. Baksana abi, gayet ben bence çok güzel bir kamış. H V F var. Hafifliği çok iyi. Merak ettim, kantara koyacağım şimdi. seksen gram.
Rekor.
Al abi. Sadece seksen gram. Arkadaşlar üç yirmi atarı var. iki elli bir boyunda var. seksen gram. Ben şunu şöyle
İçi falan çok ideal.
çevireyim. Şöyle yakından biraz gösterelim.
beş sargı.
Tabii X kırk beş var. İşte şurada ne diyor? Air sensör mü diyor? Makine yatağı air sensör. Fuji halkalar yok anladığım kadarıyla. Fuji yerine bunun tabii teknik detaylarına bakarız sonra. Mebaru kamışı diye geçirmişler.
Bu Daiwa'nın kendi şeyi olabilir abi.
Evet evet, bu Air Guide gibi Air Sensör tarzında yeni bir teknoloji anladığım kadarıyla. Şöyle dur dur bir birleştir. Şöyle kamışın birleşmiş halini bir çekelim. Bu seksen gram.
Bu, bu kamışlar üst seviye kamışlar arkadaşlar. Yani gerçekten
Müthiş bir kamış.
nasıl yorumun? İlk yorumun?
Muhteşem.
Evet, muhteşem bir kamış diyor Akın.
Herhangi bir yorum yapamam.
Tabii bu kadar uzaktan ucu görünüyor mu bilmiyorum ama yani gövde sert.
Ve sanki elinde hiçbir şey tutmuyorsun.
Abi acayip hafif. Hani diyoruz ya arkadaşlar, işte Aji var, Mebaru var, L R F'nin alt disiplini. Gerçi light spin artık. Light spin, L R F, spin, bunlar, bu kavramlar birbirine karışmış durumda ama işte bu üç yirmi gram atabilen, üç gramla yirmi gram arasında atış yapabilen, kutusunda da gördüğünüz gibi Mebaru yazıyor zaten. Mebaru yani e, orta siklet taş balıklarında kullanabileceğiniz, levrek olsun, sargoz olsun, ne bileyim iskorpit olsun, o balıklarda kullanabileceğiniz, al abi. on numara dört yıldız, hadi beş olsun. on numara beş yıldız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane halkadan oluşuyor. Klasik iki parça, dokuz halkalı.
Herhangi bir P değeri vermiş mi?
P değeri
Evet. sıfır iki sıfır sekiz P değeri veriyor.
sıfır iki sıfır sekiz arasında kullanılabilir. Bu ipler de zaten bir haftaya kadar sıfır iki P'ler falan da stoklarda. Makine yatağı özellikle çok güzel, çok hoş.
Muhteşem bir kamış.
Şöyle makine yatağını gösterelim size. Gayet başarılı. Ya güzel bir kamış. Diğerleri de aynısının Moonlight serisinin, şurada dört tane daha kamış var. Atarları farklı olan serileri muhtemelen.
Buradaki olay çok iyi. Kesinlikle kaymalar yapmıyor. Birden fazla kanal oluşturmuş.
Şimdi biz bunun tabii teknik değerlerine bakacağız. Ne bileyim teknik spektrine bakacağız. Özelliklerini falan inceleyip tekrar güzel bir video mutlaka çekeriz ama şimdi bu kutu açılışı şeklinde bir video çekmiş olduk. Diğerlerinden de bir tane örnek gösterelim. Videoyu kapatayım arkadaşlar için. Hemen işleyip atalım ki Moonlight serisinin stoklara girdiğini ilan etmiş olalım. Yani üst seviye kamışlar bunlar arkadaşlar. Görmek isteyenler İstoç mağazamıza buyurabilir. İstersen Akın koy kenara, sonra katlarız. Hemen şey yapmayalım videoyu. Oraya koyma bence. <laughs> on bin liralık kamış orada durmasın yani diye düşünüyorum.
O zaman bir de yetmiş dört U L'yi açacağım.
Bence onu değil. Onun atarı kaç? yetmiş dört U L neymiş? Bir dakika. Söyleyeyim hemen. sıfır beş sekiz gram. Bir de sıfır üç beş gram var.
Hangisi?
yetmiş dört U L, evet, sıfır üç beş gram. Onu açsana abi. Onun boyu neymiş? iki yirmi dört boyunda.
yirmi dört.
iki yirmi dört boyunda sıfır üç beş gram atarlı.
Hani arkadaşlar bahsediyor diyor öyle bir
sıfır üç beş gram arkadaşlar bu kamış.
Ajiler yok. bir doksan, bir seksen falan.
Bu tarafa ver onları istersen, ikisi karışmasın birbirine.
Kafadan ilk dikkat çeken şey ne? sıfır üç beş gram. sıfır bir üç P.
sıfır bir sıfır üç, yani sıfır üçten yukarı kullanılmıyor bunda. Yine
bir üç libre.
işte Air Guide, X kırk beş, H V F Joint dediğimiz özellikler var.
Kamış çıkartıyor.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz hep Mebaru, Mebaru, Aji Mebaru diyoruz da mesela bu aslında Aji kamışı ama buna da Mebaru yazmışlar. İşte bu demek ki Mebaru kamışı. İşte bu ne, ne devreye giriyor? Hep diyoruz ya üç on beş Aji kamışı var.
P'yi görelim.
Aji istavrit demek. İşte bu o onun şeyi sıfır üç beş gramda da demek ki Mebaru kamışı oluyormuş. Dediğim gibi bunun teknik spektrini detaylıca inceleyip çok daha net fikirler vereceğiz size. Bir tanıtım videosu çekerek. Şimdi kutu açılışını çekmiş olalım.
Kamıştaki en ilginç kısım tepede solid.
Tepe solid mi? Gördün mü?
Gördüm abi.
Ee, aynen. Evet, tepe solid. Şu, şuraya kadar bakın görünüyordur şurada. Şuradan itibaren yukarıya kadar solid. Bunda da
Bir toplayabilir miyim ben?
tabii tabii topla. Zaten Mega Top diye bir özellik koymuşlar. Mega Top diyorlar o, o olaya da. sıfır üç beş gram arkadaşlar bunun atarı. sıfır üç beş gram. Ama kamış yine sert değil mi? İnsanların alışkın olduğu o sıfır üç gram değil yani.
O lastik gibi kamış yok.
Neden yok? İşte Mebaru kamışı olduğu için. Yani bununla çok hafif gramajlarla. Oha. Çok iyiymiş be. Evet, hakikaten söylenecek söz bulamıyorum. Sanırım birini kendime alacağım. Al abi. Şey yapsana. Tartsana ikiye bölüp bir. Onu da görelim. Göstereyim mi? Kaç gram?
Sadece altmış dört gram.
Arkadaşlar üzerinde etiketler de var.
Etiketi dahil.
Görüyorsunuz sadece altmış dört gram ağırlığında Daiwa Moonlight Beauty iki yirmi dört boyunda sıfır üç beş gram atarlı
Geçen gün bahsettiğim dipçikler her zamanki gibi uzun.
kamışımız.
Deniz serilerinde.
Çok güzel ya. Muhteşem bir kamış. Bunlardan ikişer tane, üçer tane geldi. Ee, şimdi zaten hemen Diğerini açmaya gerek yok bence.
Bunu da karşıya alıyorum.
Diğerini de artık tanıtım videosunda yaparız. Bunları çünkü rafa koyamayız. Bence koymamalıyız. Yani biri alırken bakarken kırabilir. Bunları hemen bizim üst seviye ekipmanlarımızın olduğu şu şeyin dolabın arkasına koyacağız. Durumlar böyle arkadaşlar. Herkese rast gelsin.
Onu da devralıyoruz.
Görmek isteyenler mağazaya buyursun gelsin. Ya da WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirler. sıfır beş otuz iki iki yüz dört yirmi elli iki bilgi almak için de bize ulaşabilirsiniz. Herkese rast gelsin diyoruz. Hoşça kalın.